Merhabalar, brokoli salatam geliyor bugün. Sizlerle brokoli salatası yapacağız. Tenceremin altını yakıyorum. Evet. Şöyle önce sosunu hazırlayacağım. 3 diş sarımsak. Tuz atıyorum. Ve sarımsaklarımızı eziyoruz. Evet, sarımsaklarımızı ezdik. Şimdi zeytinyağı dökeceğim. Evet. Sızma zeytinyağımız. Sarımsakları da içine alıyorum. Ve limon sıkacağız. Evet, bir tane de limon. Evet, sosumuz hazır. Şimdi önce havuçları rendeliyorum.
Evet, bunun için biraz bilek gücü istiyor arkadaşlar. Evet, rendelemiş olduğum havuçları tavama alıyorum. Çok az da zeytinyağı ekliyorum kavurmak için. Ocağımın altını yakıyorum. Evet. Evet, havuçlarım da bir yandan kavruluyor. Bir yandan tezgahımı toparlıyorum. Maydanozlarımızı da küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Evet, maydanozlarımız da tamam. Havuçlarımız kavruluyor.
Brokolileri çok haşlamayacağız. 5 dakika kadar haşladıktan sonra süzüp alacağız. Sonra kavurmuş olduğumuz, rendelemiş olduğumuz havuçlarla birleştireceğiz. Üzerine zeytinyağı, sarımsak ve limondan bir sos yapmıştık. Bunu dökeceğiz arkadaşlar. Kıymış olduğum maydanozları dökeceğiz.
Dükkanı altı sıcak mı artık?
Ve taze soğan da eklemek istiyorum ben. Yeşil soğan da doğrayacağız arkadaşlar. Bu burada kavrulsun. Yeşil soğanlarımı da çıkarıyorum. Çok az buna tuz ekliyorum. Evet, soğanlarımı da doğruyorum. Havucumun altını kapatıyorum bu arada. Evet, soğanlarım da hazır. Maydanozlarımız da hazırdı. Evet, brokolilerimi de bir 3-4 dakika sonra alacağım. Evet, şimdi haşlanan brokolilerimizi buraya alıyoruz. Şöyle havuçlarımızı da ekliyoruz. Kavurmuş olduğumuz havuçlarımızı. Evet, şöyle bir karıştırıyorum.
Evet, biraz soğuduktan sonra çok az bekleteceğim. Sosumuzu ve maydanoz soğanımızı ekleyeceğiz. Evet, soğuduktan sonra sarımsak, limon ve zeytinyağı sosumu da üzerine ekliyorum. Maydanoz ve soğanlarımı da ekliyorum. Şimdi karıştırıyorum bir kez daha. Brokolinizi aldıktan sonra çok bekletmeyin arkadaşlar. Ben bir gün beklettim. Bir gün bile bekletseniz hafif sararıyor. Evet, salatamız hazır. Şöyle tabağıma alacağım. Brokolilerimiz çok pişmedi. Hafif böyle tıkırımsı derler ya, o kıvamda olacak. Evet arkadaşlar, brokoli salatamız da hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.